Burada tabii altta metal porseleni destekliyor ama şeffaflığı engellediği için bir miktar bize estetik problem çıkarıyor. Çünkü diş normalde şeffaftır. Halbuki o alttaki metal altyapı daha opak, ışığı geçirmeyen bir yapı oluşturuyor. Dolayısıyla estetikte biraz zorlanabiliyoruz. Artı bir de normal porselende kullanılan değersiz metallere karşı alerjik reaksiyon olabiliyor bazı hastalarda. Özellikle de kadınlarda daha fazla olmak üzere. Niye kadınlarda daha fazla? Çünkü kadınlar iki X taşıdıkları için alerjiye daha yatkınlar. Bir de çocuklar itibaren imitasyon, işte kolye, küpe, yüzük taktıkları için içindeki değersiz metallere daha çok temaslı olduğundan alerji problemleri olabiliyor. Bu durumda yeni gelişen teknolojiyle bu metalin yerine ne kullanılabilir diye araştırınca zirkonyumlar çıktı. Özellikle son yirmi otuz senedir yaygın bir şekilde ve bunların fiyatları da gün geçtikçe azalarak oldukça makul fiyatlara indi. Burada alttaki metal yerine biz zirkonyum kullanıyoruz. Zirkonyum beyaz bir malzeme olduğu için ve yarı şeffaf olduğu için estetiği çok daha iyi sağlayabiliyor. Burada bizim üstüne gelen, zirkonyum üzerine gelen porselen kısmı yine aslında normal metal destekli porselenle aynı ama alttaki yapı şeffaf ve beyaz renkli olduğu için estetiği çok daha ideal sağlıyor. Zirkonyum bize sağladığı avantaj nedir? İki temel avantajı var. Bir tanesi daha çok tabii önemsenen ve bilinen şekliyle estetik, dişin o yarı şeffaflığını veriyor. Diş translucent bir yapısı vardır dişin. Normalde dişte baktığın zaman özellikle küçük yaştaki çocuklara daha bakar veya gençlere onlu yaşlardaki dişte böyle hafif bir grilik vardır. E, sebebi ağız içinin karanlığı yansır dişin yarı şeffaflığından. İşte zirkonyum bunu bir miktar tam olarak ideal olarak olmasa bile yarı yarıya sağlayabiliyor bu şeffaflığı. Dolayısıyla daha estetik bakımdan başarılı bir diş elde ediliyor. Konu zirkonyum doku dostu bir malzeme. Dokuda herhangi bir alerjik reaksiyon yol açmıyor. Hatta biz zirkonyumdan implantlar yapıyorduk. Yapıyorduk dememin sebebi titanyuma göre çok büyük bir avantajın olmadığı anlaşıldı. Yapsak yine oluyor fakat boş boşuna implantın fiyatını iki katına çıkardığı için tercih etmiyoruz. Yani zirkonyum vücudun içine yerleştirin, vücutta birleşiyor. Bu kadar sağlıklı bir malzeme. Dolayısıyla yani diş eti sağlığı açısından zirkonyum her zaman tercih edilmesi gereken bir malzeme. Bir de estetik kısmını anlatırken atladığım bir konu. Alttaki malzeme beyaz renkli olduğu için küçük hacimli dişlerde veya dişin boyunu çok kısa olduğu yerlerde biz üstteki porselen tabakayı inceltme şansımız olabiliyor. Veya çiğneyici yüzeyini mesela tamamen temas noktalarını zirkonyumdan yapma imkanımız olabiliyor. Tamamen zirkonyumdan da diş yapabiliyoruz. Tabii ki üzerine normal porselen gelince daha başarılı oluyor ama üzerine özellikle arka azılar bölgesinde mesafemizin az olduğu yerlerde hiç porselen koymadan tamamen zirkonyum kron yapabiliyoruz. Dolayısıyla son derece estetik bir sonuç elde ediyoruz. Bunun getirdiği avantaj, bir başka avantaj da şu. Bazı insanlarda diş gıcırdatma problemleri var. Elde olmadan gece özellikle uykuda. Bu cins insanlarda üzerindeki porseleni kırma riski ortaya çıkıyor. Ama zirkonyum olduğunda zirkonyum dirençli bir malzeme. Ne kadar dirençli? Normal insanın çiğneme basıncının iki üç katını direnecek kadar güçlü bir malzeme. Dolayısıyla kırılma ihtimali olmuyor. Bu cins hastalarda diş gıcırdatan istemsiz olarak gerek gece gerek gündüz hastalarda porselen tabakanın kırılmasından kaçınmak için sırf zirkonyumdan kaplamalar yaparak dişlerin sağlıklı bir şekilde devamını sağlayabiliyoruz.